Evet öğretmenlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle takım sporlarıyla beraber karşınızda olacağım. Bugün basketbol, voleybol ve hentbollarla ilgili birkaç soru çözüp Evet öğretmenlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün takım sporlarıyla beraberiz. Bugün sizlerle basketbol, voleybol ve hentbolla ilgili sorular çözeceğiz. Bunlarla ilgili gelen sorular bildiğiniz üzere bazen antrenörlük düzeyine kadar bile çıkabiliyor. O yüzden dikkat etmekte fayda var. 2-3 soru diye düşünmeyin arkadaşlar. Bunların toplamı neredeyse 8 soruya tekabül ediyor. O yüzden çok önemli, çok kritik arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk önce birinci soruyla beraberiz. Birinci soruda bir basketbol sorusu arkadaşlar. Basketbolda temel sayılabileceğimiz hareketlerden birisi olduğundan bahsediyor. Bu hareketteki amaç çemberden seken topu rakibe kaptırmamak arkadaşlar ve onu mümkün olduğunca engellemektir. Bu hareketi oyun içerisinde en çok kullanan pivotlarmış arkadaşlar. Yukarıda bahsedilen basketbol terimi nedir arkadaşlar? Burada direkt hayal ederek bir şekilde yapmak zorundayız maalesef sınavda da. Burada basketbol potasından top sektiği anda onu kurtarmanın bir arkadaşlar bir adı var. Onun adı da box out'tur arkadaşlar. Yani doğru cevabımız C olacaktı. Perdeleme neydi arkadaşlar? Perdeleme biliyorsunuz hücum ederken engellemekti arkadaşlar. Box to box genelde futbol terimidir arkadaşlar. Belki futbolda da karşınıza gelebilir. İki taraflı oynayabilen oyuncu demek arkadaşlar. Reverse arkadaşlar hücum ederken 360 derece dönmektir. Bununla ilgili de bir fotoğrafım olacak. Çünkü direkt ben böyle söylediğimde aklınıza gelmeyebilir. Turnikeyi de hepiniz bildiğiniz üzere <clears throat> 3 adımla atılan bir turnike arkadaşlar. Bakın burada size perdeleme ile reverse'ı gösteriyorum arkadaşlar. Bakın perdelemede bu arkadaşımız gördüğünüz gibi perdeleme yapıp arkadaşımızın yolunu açıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir perdeleme şekli hareketsiz olması gerekiyor. Buna da bir perdeleme deniyor. Reverse nedir arkadaşlar? Bakın bu şekilde duran bir oyuncu olduğunu düşünün. Arkanızda rakibiniz var. 360 derece dönüyor. Yani aynı şekilde döndüğü gibi, yani yüzü bu tarafa dönük arkadaşlar en başta. En başta dönük, sonra arkasını dönüp tekrar yüzü dönük olup rakibe ekarte etmesi arkadaşlar reverse deniyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bu terimde çıkabileceğini düşünüyorum. Daha sonra ikinci soruda beraberiz. İkinci soruda aşağıdakilerin hangisi teknik faul gerektiren durumlardan biri değildir arkadaşlar? Bir sportmenlik dışı bir faul var, bir de teknik faul var arkadaşlar. Bunları bilmemiz önemli. Çıkma ihtimali yüksek kurallarla ilgili sorular da geliyor. Hemen okuyalım arkadaşlar. Hakem uyarısını dikkate almamak. Bu bir arkadaşlar teknik faul gerektirir. Şimdi açıklamasını da yapacağım. El ya da ellerini rakibin gözlerinin yakınına getirip engellemek. Bu da bir teknik faul arkadaşlar. Seyirciyi kışkırtacak hareketler yapmak. Burada bir arkadaşlar teknik faul. Aldatma yönelik hareket. Bu da teknik faul. Hücuma yönelen rakip oyuncuyu arkadan faul yapmak. Bu bir sportmenlik faulü veya Bakayım, evet, topla ilgisi olmadığı için sportmenlik faule giriyor arkadaşlar. Bu teknik faulle sportmenlik faulü nasıl ayırt edebilirsiniz? Teknik faulde arkadaşlar herhangi bir temas yok arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere bakın hakem uyarısını dikkate almıyor. Temas yok. El ya da ellerini gözlerinin önüne yakırıp getirip engelliyor arkadaşlar. Rakibe temas yok. Seyirciyi kışkırtacak hareket yapıyor. Rakibe ya da bir yere temas yok arkadaşlar. Aldatma yönelik hareket. Bakın buralarda temas yok. Ama E şıkkında hücuma yönelen rakip oyuncu arkadan faul yapmak. Bu direkt arkadaşlar bir sportmenlik dışı fauldür. Bu nedir arkadaşlar? Sportmenlik dışı faul ile faulün arasındaki fark nedir arkadaşlar peki? Faulde arkadaşlar topa yönelik bir hamle olup topa müdahale etmeyip faul yapabiliyor. Ama sportmenlik dışı faulde topla hiçbir ilgisi olmadan arkadaşlar illegal bir faul yapmak deniyor buna. Bu bir sportmenlik dışı fauldir. Peki arkadaşlar teknik faulde ne oluyor teknik faul verildiğinde? Rakibe bir atış veriliyor arkadaşlar. Peki sportmenlik dışı faulde ne oluyor arkadaşlar? Rakibe iki atış veriliyor ve yarı sahadan başlıyor. Peki diskalifiye nasıl oluyordu arkadaşlar? İki sportmenlik dışı veya iki teknik faul alan kişi sportmenlik diskalifiye oluyor arkadaşlar. Bunu da unutmazsanız çok sevinirim. Bunlarla ilgili bilmeniz gereken de budur. Temas varsa sportmenlik dışı, temas yoksa teknik fauldür arkadaşlar. Daha sonra 3. soruda beraberiz arkadaşlar. Saniyelerle ilgili bildiğiniz üzere ÖSYM çok takıntılı. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Basketbolda <clears throat> molalar sonrasında topun oyuna sokulması ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerin hangisi yanlıştır arkadaşlar? Bu saniyelerle ilgili bir soru aslında ufak bir nüansını yakaladığınızda rahat bir şekilde yapabilirsiniz. A şıkkını okuyoruz arkadaşlar. Top ön sahada ve 11. saniyede oyun durduysa, yani 11. saniyede mola alındıysa dönüşünde arkadaşlar 11. saniyeden devam eder. Bu doğrudur arkadaşlar. A şıkkı doğru. B şıkkına geliyoruz. Top ön sahada ve 21 saniyede oyun durduysa 14 saniyeden devam eder arkadaşlar. Bakın top geri sahadaysa 21 saniyeden devam eder. Ön sahadaysa 14 saniyeden. Ön saha olduğu için arkadaşlar 14 saniyeden devam eder. Bu da doğru. Daha sonra C şıkkına geliyoruz. Top geri sahada ve faul olmuşsa 24 saniyeden başlayacaktır. Yani faul olmuş, oyun durmuş. Top geri sahada mola aldık. 24 saniyeden başlıyor arkadaşlar. Bunu da unutmazsanız sevinirim. Bu da doğru. D şıkkı top kazanan takım ön sahadaysa ve hemen mola alınırsa 14 saniyeden başlar. Yani nedir arkadaşlar? Ön sahada topu kaptınız. Direkt antrenörünüz mola verdi. Koçunuz mola verdi arkadaşlar. Bu 14 saniyeden başlıyor. Bunu da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Daha sonra top kazanan takım geri sahadaysa ve şut saati 14 saniye olarak başlar. Geri sahadaysa arkadaşlar kaç saniyeden başlıyor? 24 saniyeden başlıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Topu kazandınız. Anında koçunuz mola aldı. Bu bir 24 saniyedir arkadaşlar. Bunu da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Daha şimdi dördüncü soruyu da geçiyoruz. Basketbolla ilgili sorularımız bitti. Şimdi voleybola geçiyoruz arkadaşlar. Voleybolda rakip takım oyuncularının hücumunu önlemeye çalışmak için verilen karşılıklı blok olarak adlandırılıyormuş arkadaşlar. Verilen karşılıklar blok olarak adlandırılıyormuş. Bazı durumlarda birden fazla oyuncunun aynı anda bloğa çıktığı görülüyormuş arkadaşlar. Yukarıda bahseden voleybol terimi nedir arkadaşlar?
Zaten bize sorarlarsa <clears throat> burada verilen terimlerden birini sorarlar arkadaşlar. Voleybolla ilgili bilmeniz gereken terimler yeterli arkadaşlar. Tamamlanmış blok neydi arkadaşlar? Tamamlanmış blok <clears throat> eğer bloğa çıkıyorsunuz, top geliyor, top çarpıyor ve top çıkıyor. Bu tamamlanmış bloktur. Blok başarılı, tamamlanmış blok olarak geçiyor. Toplu blok diye bir şey yok arkadaşlar. Tamamlanmamış blok diye bir şey yok. Tie-break neydi arkadaşlar? Maç 2-2 oluyor voleybol. 3. seriye uyuyor. 15. sayıda bittiği için bu tie-break deniyor arkadaşlar. Blok değildir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Doğru cevabımız C, kolektif blok olacaktı. Kolektif blokta neydi arkadaşlar? 2 kişinin veya 3 kişinin bloğa çıkmasıdır arkadaşlar. Bu C kolektif blok olacaktı arkadaşlar. Doğru cevabımız. Şimdi 5. soruda beraberiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere taktiklerle ilgili sorular geldi 2020-2019 senesinde. Tekrar gelebilme ihtimali var. O yüzden dikkat edelim arkadaşlar. Filenin Sultanları Çin ile karşılaşacağı maç için bir pasör, bir pasör çaprazı, iki smaçör, iki orta oyuncu ile başlamak istemiştir arkadaşlar. Bu biraz evet kafanızı karıştırabilir ama bir şey söyleyeceğim. Onları çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Burada daha modern bir anlayış çizen Filenin Sultanları müsabakadan galibiyetle ayrılmıştır. Yukarıda bahsedilen voleybol taktiği nedir arkadaşlar? Bakın size direkt söylüyorum. Bakın buradakiler, burada yazanların hepsi arkadaşlar bu yok zaten. Pasördür arkadaşlar. Burada yazanlar pasördür. Bu tarafta yazanlar da smaçördür arkadaşlar. Soruyu yani voleybola hiçbir ilginiz yok. Direkt soruda bunları yakalarsanız rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. Burada neden bahsediyor? Bakın bir tane pasör olduğundan bahsediyor. Bu da sizi direkt arkadaşlar <clears throat> 5-1'e getirmesi gerekiyor. Bakın burası bir pasör. Yani pasörün burada olduğunu bilin yeter. 4-1-1'i niye eledim arkadaşlar? 4-1-1 diye bir taktik yok voleybolda. Bunu da bilmeniz sizin için yeterli olacaktır. Peki diğerleri hakkında ne söyleyebiliyoruz arkadaşlar? 4-2 hakkında bir yeni başlayan, voleybolu yeni başlayanlar için önemlidir arkadaşlar. Yani yeni başlayanlar genelde 4-2 oynayabilir. 4 smaçör 2 pasör gibi oynayabilirler. 6-0 arkadaşlar 6 tane smaçör vardır. Yani tüm oyuncular smaçördür arkadaşlar. 5-1 yukarıda bahsediliyor. 3-3 ise her pasörün bir smaçörü vardır arkadaşlar. Bu cümleyi vermeden zaten size soruyu yaptırmaz. Her pasörün bir smaçörü vardır arkadaşlar. Bunu da bilseniz sizin için yeterli olur. Bakın voleybolu bilmeseniz bile sadece şu sağ tarafta yazılanların pasör olduğunu bilin. Soruyu çok rahat bir şekilde size yaptırır. Şimdi 6. soruda beraberiz. Aşağıdakilerin hangisi voleybolda hata değildir arkadaşlar? Hatalarla ilgili de bir sürü soru geliyor. Her sene her sene geliyor arkadaşlar. A şıkkını hemen inceleyelim arkadaşlar. Rakip oyuncunun kurallara uygun topla oynamasının teşebbüsünü engelleyici hareket yapması. Evet, tabii ki de engelleyici, yani oyununu oynattırmamasını, kurallara uygun oynamaya çalışan bir rakibine engelliyorsan arkadaşlar bu bir hatadır arkadaşlar. Daha sonra B şıkkına bakıyoruz. B şıkkında filenin antenler dışında, bildiğiniz üzere bir antenler vardı arkadaşlar. Bu antenlerin içi oyun alanı sayılıyordu. Filenin antenler dışında bir yere temas etmesi. Filenin neresine temas ederseniz edin arkadaşlar bu bir hatadır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. C topla oynarken fileye temas ederse. Dediğim gibi fileye her türlü temas arkadaşlar hatadır. Bunu unutmayalım.
D şıkkı arkadaşlar, oyunun rakip sahaya atan tamamının karşı alana girmesi. Oyuncunun rakip sahaya ayağının olacak arkadaşlar bu. Ayağının tamamının karşı alana girmesi arkadaşlar. Bir de E şıkkını inceleyelim. Rakibin oyun boşluğuna girerken rakibin oyununu etkilerse arkadaşlar. Rakibin oyununu etkilediğinizde her zaman bir problem olur arkadaşlar. Bu bir hatadır. D şıkkında ise oyuncunun rakip sahaya ayağının tamamının karşı alana girmesi. Bu eğer karşı taraftaki oyun alanını etkiliyorsa, yani oradaki oyuncuyu etkiliyorsa arkadaşlar bu bir hatadır. Ama bakın burada rakip oyuncunun sahaya ayağının tamamının karşı alana girmesi başlı başına bir hata değildir arkadaşlar. Bunu unutmayın. İsterseniz çıkın kendi sahanızdan o sahaya girin. Onları rahatsız etmediğiniz sürece, onların engellemediğiniz sürece o sahada dolaşabilirsiniz. Bu bir hata değildir arkadaşlar. Ama karşı tarafın azıcık bile engellediğiniz sürece bu bir hatadır. Bunu da unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Şimdi handball kısmına geliyoruz arkadaşlar. Handball kısmında birkaç 7 metre atışlarını sordular arkadaşlar. Bu senede ben bir kart soracaklarını bekliyorum. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bir handball müsabakasında her takımın her devrede bir mola hakkı vardır ki arkadaşlar bu federasyonlar değiştirebiliyor. O yüzden bunu kesin olarak almayın. Molaların süresi 1 dakikadır. Federasyonlar bazı durumlarda devrede en fazla 2 mola olacak şekilde düzenleyebilir. Ben direkt Türkiye Handball Federasyonu'ndan aldığım arkadaşlar. Herkesin her devrede bir mola hakkı var. Ama bunları bazı turnuvalarda ve federasyonların düzenlenebiliyor. O yüzden bunu kesin olarak almayın. Bir devrede en fazla 2 mola olacak şekilde düzenleyebiliyormuş federasyonlar. Antrenörler mola kullanmak için elindeki kartı masaya bırakıyorlarmış arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisi kartın rengidir? Ne demiştik arkadaşlar? <clears throat> En basit, en rahat, doğayla iç içe olan renk yeşil. Bu da yani arkadaşlar size rahatlığı, molalığı anlatsın diye arkadaşlar. Yeşil renk mola karttır arkadaşlar. Peki diğer kartlar nedir? Onları da hemen bir bakalım arkadaşlar burada. Bakın diğer kartlara bakalım burada. Sarı uyarıdır arkadaşlar. Kırmızı sportmenliğe aykırı. Mavi yazılı rapor karttır. Bu en zordur arkadaşlar. Yani sağ içinde tekme tokat dönmesi gerekiyor ki mavi yazılı rapor kartı verilsin arkadaşlar. Direkt lisansa kadar, lisansı yırtılana kadar gidiyor arkadaşlar. Peki molanın zorunlu olduğu anlar da var arkadaşlar. Mola ile ilgili sorulursa bunları da bekliyorum. Bu nedir arkadaşlar? Zaman cezası veya diskalifiye verildiğinde arkadaşlar. Daha sonra takımın mola verildiğinde arkadaşlar mola zorunludur. Yani kendi artık mola istiyorsun. Daha sonra saat hakem veya gözlemden gelen sinyal varsa, bir uyarı varsa arkadaşlar bu da mola zorunludur. İki hakemin aralarında görüşme yapma ihtiyacı doğduğunda bu da mola zorunludur arkadaşlar. Bu mola zorunluluğuyla ilgili de kavramları bilirseniz mutlaka gelen soruları da rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. Daha sonra arkadaşlar 8. soruyla beraberiz. Bu da bir handball sorusu. Aşağıdaki durumların hangisinde 7 metre atışı verilmez arkadaşlar? Bakın bu 7 metre atışı genelde açık gol fırsatıyla alakalıdır arkadaşlar. Bakın A şıkkıyla başlıyoruz. Açık gol fırsatı anında gereksiz düdük olduğunda verilir arkadaşlar 7 metre atışı. Belirgin gol anında seyirci girerse 7 metre atışı verilir arkadaşlar. Belirgin gol anında elektrik giderse verilir arkadaşlar.
Rakip takımın idaresi açık golü engellerse verilir arkadaşlar. 2 dakika zaman cezası veya diskalifiyesi verildiğinde ne veriliyordu arkadaşlar? Mola veriliyordu. O yüzden unutmayalım. Doğru cevabımız E olacak. Şimdi 9. ve son soruyla beraberiz. 9. ve son soruda arkadaşlar rakibin kalesine gol atabilmek için topu en son kullanan oyuncular kale atışı yapmak zorundadır diyor. Handbolda birebir hücumların sonunda kaleye atış gerçekleştiriliyormuş. Buna göre aşağıdakilerin hangisi kale atışlarından, yani kaleye atılan atışlardan biri değildir arkadaşlar? Geçen sene yanlış hatırlamıyorsam yana bükülü atış sormuşlardı. Bu da bir kale atıştı arkadaşlar. Düşerek atış da var. Sıçrayarak atış da var arkadaşlar. Aşırtma atış da var ama durarak yüksek atış diye bir şey yok arkadaşlar. Doğru cevabımız Bursa olacaktı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere takım sporları yani o kadar derya deniz ki arkadaşlar antrenörlerin bile yapamayacağı bazı sorular gelebiliyor. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Çok derinlere inmenizi önermem. Yani bir tanesi zor olabiliyor. 8 tane soru geliyor ama arkadaşlar ben size yine de dikkat etmeniz gereken yerleri söyledim arkadaşlar. Kendiniz de tekrar ettiğinizde rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bunu görsel olarak maçları izleyerek aslında yapabilseniz çok iyi olur arkadaşlar. Ama şu anda vakit nakittir. O yüzden daha çok konu anlatımıyla, testlerle vakit geçirirseniz daha iyi olur. Kendinize iyi bakın. Her gün deneme atmaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.